Bakın benim iflah olma şansım sıfır. Yine ceket aldım. Ceketler aldım. Ben çoktan baktım ama siz de bakın. Normalde en güzeli en sona saklanır ama ben ilk önce göstereceğim. Bu zamana kadar aldığım en güzel ceketlerden biri bence. Trench coat daha doğrusu. Yani diyecek hiçbir şey bulamıyorum öncelikle. O yüzden sadece bakalım bence. Uf. Birincisi kalıbı çok güzel. Bak ne aşırı oversize böyle ne de çok sıkı dar bir kalıbı var. Hem çok rahat hem de yani kocaman da durmuyor üstümde. Ve boyu gerçekten tam olması gerektiği gibi. Bir de lacivert bir trench coat'umuz var. Bu beklediğimden biraz daha ince geldi. İçi zaten astarsız. Böyle biraz hırka gibi aslında. Ama bunun da rengi, kalıbı, her şeyi çok güzel. Sadece artık sonbahar mevsimini yılda üç gün yaşadığımız için bunu giyebileceğim o üç günü kaçırdım sanırım. <laughs> Gündüz giyilir ama ya bir şekilde. Bakın boyu da böyle. Burada da iki ceketimiz var. Bu ceketi gerçekten çok beğendim. Hem renkleri hem ekosesi o kadar tatlı ki. Bakın renkleri böyle. Yakası da fitilli kadife. Bu hayattaki bütün ceketleri almak istiyorum. Sonuncusu klasik bir trench coat. Benim bir tane trench coat'um vardı aslında ama onu hiç sevmiyorum. Rengi de boyu da kalıbı da tam istediğim gibi oldu.